Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde S Q L Server'da bir e, sanal tablo ismi olarak kullanılan view'leri inceleyeceğiz. View'ler belirli sorguları karmaşık ya da normal basit olarak oluşturulan sorguların e, bir tabloymuş gibi kaydedilmesini ve daha sonra bu tablo ismiyle daha kısa bir şekilde, kısa bir isimle kullanılmasını, sorgulanmasını sağlar. Bir view içerisinde basit bir sorgu oluşturulabileceği gibi çok karmaşık bir e, select sorgusu, yani join gibi, işte farklı inner join'ler vesaire bir e, uzun bir sorgunun kullanımı da e, gerçekleştirilebilir. Bu şekilde karmaşık sorguların tek basit bir tabloymuş gibi e, sürekli sorgulanması sağlanabilir. Şimdi biz bununla ilgili basit bir örnek yapacağız. E, View create view olarak kullanılır. Burada e, V W alt ürünler şeklinde bir view ismi belirledim. Create view ile başladık. As kullanımından sonra select sorgumu yazıyorum ve select product I D, name, product number, list price bilgilerini product tablosundan istiyorum ve oluşturdum bu tablomu, bu view'imi. Daha önce buradaki sorgulara bakıyorum. Bu direkt tablo üzerinden sorgu hazırladım. Sorguyu çektim. beş yüz dört kayıt geldi. Şimdi oluşturduğum view üzerinden bu select sorgusunu daha basit bir şekilde yapabilirim. Select yıldız from ürünler şeklinde gerçekleşti. Normalde product tablosunda dörtten fazla sütun vardır. Ancak sadece dört sütunu almak için bile bu şekilde bir view oluşturmuş oldum. Yani bu view içerisinde de normal e, bir tablo üzerinde yapılan işlemler gerçekleştirilebilir. Mesela dört sütunu ayrı ayrı yazarak çalıştırabilirim ya da bunun içerisinde sadece tek bir sütunu isteyebilirim. Bunun üzerinde where filtresi ya da sıralama gibi işlemler yapılabilir. Bu konuyla ilgili detayları kitapta derinlemesine olarak e, inceledik. Şimdi yeni bir, daha karmaşık bir view oluşturuyorum. Burada da müşteri siparişleri şeklinde müşteri, müşteri siparişlerini getiren bir view oluşturdum. İçerisinde uzun bir join işlemi var. Bu normalde her seferinde bu sorguyu çalıştırmak biraz sıkıntı olacaktır. E, kod kalabalığı açısından da e, zararlı olabilir.
Karmaşayı artırır yazılım içerisinde. Gördüğünüz gibi tüm satırlar, e, sütunlar mevcut. Ben bunu sadece tek bir isimle çalıştırmak istiyorum. View oluşturdum. Şimdi bunu select yıldız from view ismi ile çalıştırıyorum. Aynı sorgu aynı sorgu getirildi. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde karmaşık sorgularda genel olarak view tercih edilir. E, ancak basit sorgularda view'in kullanılması önerilmez. Çünkü e, sonuç olarak normal sorgu ile e, uygulama tarafında ek bir katman oluşturur view'ler. Bu da sorgu performansını, e, normal kısa sorgularda sorgu performansını e, düşürür. Ancak çok e, bu tür ya da daha da karmaşık sorgular için view kullanılması faydalı olur.